Okul veri tabanındaki öğrenciler tablosunda öğrencilerin birinci notlarına yüzde on ekleme yapalım ve bu sonucu ad soyad birlikte, ad soyadları ile birlikte gösterelim. Bunun için gerekli kodlarımızı yazmaya başlayalım. Select ad, soyad, not, not bir ne ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için çarpı bir nokta on diyorum. Burada da yıldız operatörünü kullanmış oluyoruz bu şekilde. S diyorum ve, e, burada not bire yüzde on eklenti yapıldığını göstermiş olalım. From öğrenciler. Şimdi çalıştırıyorum. Bakalım sonucumuz nasıl olacak. Evet, burada çarpıyı kabul etmedi. Çünkü şurada virgül koymayı unuttuk. Evet, virgülümüzü de koyduk. Tekrar deneyelim. Görüldüğü üzere yüzde on eklenmiş durumda. Birinci öğrencimin notu elli idi. elli beş oldu. İkinci öğrencimin notu yüzdü. yüz on oldu. Yani yüzde on ekledik. Bunu da çarpı operatörüyle gerçekleştirdik.